Merhabalar, bugün sizlerle beyaz lahana salatası yapıyoruz. Malzemelerimiz şöyle. Küçük bir lahanam var. E, lahana yemeği yaparken böyle dörtte birini ayırırsanız e, salata için ideal olur. İki tane küçük havucum var. Büyükse bir tane de olur. Bir küçük soğanım var. Yine büyükse yarım soğan kullanabilirsiniz. E, dörtte bir çay bardağı kadar e, zeytinyağım var. Yarım limonum, bir yemek kaşığı sirkem, üzüm, elma fark etmez. Tuzu damak zevkinize göre ayarlarım. Ben bir çay kaşığı koydum. Bir tatlı kaşığı şeker, üç yemek kaşığı mayonez, iki yemek kaşığı da yoğurt kullanacağız. Lahanamızı ince ince kıyıyoruz. İdeal boyut bu. Lahanamız hazır. Şimdi üzerine havuçlarımızı rendeliyoruz. Soğanımızı lahanamız gibi küçük küçük doğruyoruz. Evet, şimdi muhteşem sosumu hazırlamaya geldi sıra. Öncelikle bir kaşık sirkemi kabıma alıyorum. Yarım limon suyum vardı. Onu da alıyorum. Şekerimi, tuzumu, zeytinyağımı. Önce bu asitli malzemeyi şekeri ve tuzu eriyene kadar karıştırın. Sosumuzu karıştırdık. Yoğurdumuzu ve mayonezimizi ekledik. O sırada telefon kayıttan çıkmış, farkında değildim. Döktüm ben, şimdi karıştırıyorum. Salatamız hazır. Şimdi servis kasesine alabiliriz. Salatamı servis kaseme aldım. Tarifimiz burada bitiyor. Eğer tarifimi beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Afiyet olsun.